Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl şey yapılır, nasıl video yollanır onu size göstereceğim. Şurada altta artı işaretine basıyorsunuz. En soldaki videoya basıyorsunuz. Sonra hangi videoyu yayınlayacaksanız o videoya basıyorsunuz. Ve şuraya neyi yazacaksınız? Başlık ne olacaksa onu yazın. Şurada yazı şeyin en altına bakın. En sola gidin. Burada bir tane V işareti var. Ona basın. O aşağı inecektir. Yükleye basın. Burada kitleyi seçin diyor. Evet, çocuklara özel derseniz yorumlar kapalı. Hayır, çocuklara özel değilseniz yorumlar açık oluyor. Hayır, çocuklara özel değil diyorum ben. Ve videomuz burada şey oluyor. Yükleniyor. Videolar böyle yüklenir. Video nasıl başlatılır onu size nasıl göstereceğimi şöyle nasıl anlatabilirim? Şimdi şurada ekran kaydı diyor ya, ona basıyorsunuz. Ona bastıktan sonra karşınıza şey çıkıyor. Bastığın yerleri göster ve cihaz sesi çıkıyor. Eğer cihaz sesini aktifleştirirseniz sadece oyunun sesi geliyor. Kendi sesini çıkmıyor. Cihaz sesinin üstüne bastığınızda cihaz sesi, mikrofon ve cihaz sesi ve mikrofonu yazıyor. Siz cihaz sesine basarsanız sadece oyunun sesi, mikrofona basarsanız sadece sizin sesiniz. Cihaz ve mikrofona basarsanız da hem oyunun sesi hem de sizin sesiniz gelir. Ekrana dokunma yerleri de nereye dokunduysanız oraya dokunduğunuzda böyle beyaz bir daire çıkıyor. Öyle siz nereye dokunduğunuza bakabiliyorlar. Onu aktifleştirmeye gerek yok. Ondan sonra başlat dediğinizde 3, 2, 1 diye geri sayılıyor. Daire alanı olduğunda şuradaki en üste çıkın, sağa bakın. Orada bir tane kırmızı şey göreceksiniz. Onun gibi bir alan çıktığında video çekilmeye başlayacaktır. Ama tabii o videoları çekebilirsiniz ama videoları atmak için de bir kanal açmanız gerekiyor. Kanal nasıl açılıyor ben hatırlamıyorum. O yüzden bunu size söyleyemeyeceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.